Herkese tekrardan merhaba. Mellivora YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güncel versiyonumuz ile M P yirmi üç iki nokta sıfır nasıl kurulur, nasıl satın alınır bunu size göstereceğim. Evet, yamamızı satın almak için mellivora games nokta com adresimize gelip burada I B A N adresimizden mail adresine kadar her şey mevcut. Sitemizden yamayı satın almayı unutmayın. Aynı zamanda Discord kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Herhangi bir soruna karşı sorunlarınızı çözmek için Discord kanallarında beklemekte olacağız. Aynı zamanda diğer sosyal medya se-, hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Ve her şeyden önce Defender'a geliyoruz. Defender'dan şu şekil olacak şekilde işaretleme yapıyoruz. Aynı zamanda virüs ve tehdit koruma ayarları içine geçerli. Evet, size attığımız mail üzerinde R A R gelecek. R A R dosyasını ayıklayacağız ve klasör açacağız. Launcher'a geleceğiz. Size mail üzerine gönderdiğimiz kodu bu kısma yazacaksınız ve giriş diyeceksiniz. Launcher'a geldikten sonra buradan indirme ekranına geliyoruz ve buradaki tüm paketleri eksiksiz bir şekilde indirmeniz gerekiyor. Ancak şurada değineceğim önemli bir nokta var. Ana paket part altı ve yüz paketi kırk iki için bu her iki partı indirdikten sonra size zip çıkarma işlemi gelecek ve buna evet diyeceksiniz. Evet dedikten sonra herhangi bir tıklama yapmayın. Eğer tıklama yaparsanız aksi takdirde sizi launcher üzerinden atır, atabilir. Tekrardan kurmak zorunda kalabilirsiniz. Bunun çözümü ise indirme işlemi tamamlandı diyene kadar herhangi bir tıklama yapmamanız. Yapmadığınız süreç zaten oyununuz sorunsuz çalışacak. Ben bunları indirip geliyorum şimdi. Mod Manager ekranı düşecek. Sırasıyla ekstra takım modu, Part bir, Part iki, isteğe bağlı buradan herhangi bir scoreboard. Eğer bu scoreboardlardan bir tanesini tercih etmezseniz Part birin içerisinde orijinal beIN Sports teması bulunmakta, scoreboard'u bulunmakta. Aynı zamanda oyun içi grafiklerinizi Mod Manager'dan yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yoksa her defasında oyuna girmeden önce oyun içerisinden yaparsınız ve tekrardan bozulur. Benden size tavsiye Mod Manager ekranından ayarlardan yaparsanız daha iyi olur. Daha sonrasında Steam'e geliyoruz. FIFA yirmi üçe sağ tıklıyoruz. Özellikler diyor-, diyoruz ve başlatma seçeneklerine Steam'den alanlar için bu kodu Aynı zamanda offline alıyoruz. Eğer oyunu Steam'den almayanlar için Xbox Game Pass, Epic Games veya E A'den alanlar için kütüphane bölümüne geliyoruz. Bu üç noktaya tıklıyoruz. View Properties bir kısmı olacak. Bende gözükmüyor çünkü ben oyunu Steam'den aldım. Oraya tıklıyoruz ve az önceki Steam arayüzündeki gösterdiğim kodu buraya yazacaksınız. Yazdıktan sonra buradan offline almayı unutmuyoruz. Oyun ekranı düştükten sonra buradan ayarlara geliyoruz. Profile geliyoruz. Kadroları yükle diyoruz. M P yirmi üç V iki yirmi dokuz sıfır beşi tarihli kadro dosyasını yüklüyoruz. Ve daha sonrasında kadroları kaydete geliyoruz. Buradan tekrardan M P yirmi üç V iki yirmi dokuz sıfır beşi tarihli kadro dosyasını kaydediyoruz. Ben de birkaç örnek yüz göstermek istiyorum sizlere. Örneğin Galatasaray'dan. Bu videodan da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli oyunlar.